Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Hepinize merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir göreve gideceğiz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne mi yapacağız? En sevdiğiniz, en sevdiğiniz, en sevdiğiniz operasyona gidiyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Polis arabası alacağız. Bugün sizinle birlikte polis arabası alacağız. Polis arabasını çok seviyorum, çok seviyorum. Biliyorsunuz ama onu ben sonra bir görevde kullanacağım. Bana bugün acilen bir polis arabası lazım arkadaşlar. Onu aldıktan sonra ne mi yapacağım? Arkasından onu çok güzel bir görevde kullanacağım. İnşallah başarılı olurum canlarım benim, inşallah. Güveniyorum, güveniyorum. Kendime değil size güveniyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü siz abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, beni mutlu ediyorsunuz. Ama hala abone olmayanlar varmış. Küstüm onlara. Küstüm, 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 küstüm. Oh, evet, yarın resimler paylaşılıyor arkadaşlar. Yorumlarınızı paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu motoru nasıl mı aldım? Merak mı ediyorsunuz? O zaman sağ üstte bakıyorsunuz ve oradan görüyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Oradan izliyorsunuz. Bu motor nasıl alınmış acaba? Şimdi evet, motoru aldığımızı anlattıktan sonra evet, aşağıda adamlarımız bizi bekliyor. Adamlarımız dediğim de yani benim arkadaşlarım değil, kankalarım değil yani. Bize engel olacak işler. Biz de engelleri aşacağımıza göre sorun var mı? Yok. Yok diyorsunuz değil mi? İşte bakalım sorunların hepsini bitireceğiz mi? Engelleri aşabilecek miyiz? Let's go diyecek miyiz? Diyeceğiz tabii ki. Evet, motorumu bıraktım arkadaşlar buraya. Siz ona göz kulak olun. Ben de gideyim. Ben de gideyim. Haydi haydi. Bütün güçlerini topla ve uç bakalım. Evet. Aa, düştüm, adamın önüne düştüm. Anam. Ay kaç kaç. Kaç. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Tüh ya. Aman. Ağlarımı bir açtım. İçeri gireceğime, çatının üstüne çıkacağıma yere düştüm. Dur bir daha açıyorum. Yerde sürükleniyorum bu sefer de. Şimdi geldik sayılır. Hadi bakalım, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıda gördüğünüz polisler beni çoktan fark ettiler. Fark ettiler. Let's go diyoruz arkadaşlar. Saldırıya geçtik, saldırıya geçtik, saldırıya geçtik. Biz bunu yapmak zorundayız artık. Benim bugün bir tane polis arabası almam lazım. Buna çok lazım, çok lazım. Çünkü çok büyük, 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 büyük bir operasyonun içerisine gireceğim. Ama onun içinden var ya, jet alacağım, jet, yat alacağım, yat. Yapar mıyım? Yaparım. Kim der bunu yaparsın ne? Siz dersiniz. O zaman günün sorusunu soruyorum size. Günün sorusunu soruyorum size. Evet arkadaşlar.
Beni ne kadar seviyorsunuz? %90 mı, %80 mi, %70 mi, %0 mı? Sakın. Küserim, küserim. %100 deyin. Lütfen, lütfen. Beni ne kadar sevdiğinizi yazmanızı istiyorum canlarım benim. Hadi bakalım siz %100 dediğinizde ben boş durur muyum o kalplerle? Bastım, basıyorum, basıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi haritadan değiştirdik artık. Bundan sonrası önümde tuz buz olma zamanı. Evet, şu polisleri evet indirdikten sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aracı alıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Helikopterler de var. Ama helikopterlerle ben o operasyonun içerisine gidemem. Evet, işte burada. Vay, vitrin süsü seni. Seni gidi yağlı kaymak seni. Seni gidi bal kaymak seni. Seni gidi siyah beyaz seni. Kartalı aldık ve uçuyoruz. Kartallı göklerde uçar diyoruz. Anacığım hadi kaçalım, hadi kaçalım, hadi kaçalım. Kaçtık yavrucularım. Evet, abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Vallahi billahi bozuşuruz arkadaşlar. 200 bin olmamıza çok az kaldı. Hadi bakalım bu videoya en az, en az bak, en az 1000 like gelsin. Size yüzümü göstereceğim ve canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Hem de 3 saat canlı yayın yapacağım. Ne kadar çok yorum gelirse evet 1000 like'ı atın. Yemin ediyorum Kur'an nimet çarpsın. Allah belamı vermesin. Beni de size karşı sevdirtmesin. Daha ne diyeyim yani? Beni sevmeniz lazım değil mi arkadaşlarım? 3 saat sizinle evet canlı yayın yapacağım. İsimlerinizi okuyacağım. Kendimi anlatacağım. Sizi dinleyeceğim. Siz ne istiyorsanız onu yapacağım. Sizinle PUBG oynayacağım. Sizinle her şeyi oynayacağım. Araba yarışı yapacağım. Araba kaçıracağız. Ama ne yapın? Hadi bakalım 1000 like istiyorum buna. 1000 like gelsin. Yemin ediyorum şerefsizim ki açmazsam. Açmazsam canlı yayını 3 saatte başından kalkmadan su içmeye bile gitmeyeceğim. Tamam, söz verdik. Bitti. Evet. Lan oğlum bak bu vitrin süsüydü ha, buna saldırma saldırma. Ya arkadaşlar gördüğünüz polis arabasına saldırdı. İmdat. Şikayetçiyim ben ondan. Lütfen onu alır mısın? Bu 2022 model araca saldırdı. Ben ondan şikayetçiyim. İmdat. Duydu beni. İmdat çoktan takıldı peşime. Ya ben diyorum ki benim peşime takılma. Bana saldıranların peşine takıl. Yanlış anlıyor beni ya. Ya yanlış anons düğmesi nerede bunun? Bunun da düğmesi yok ki arkadaş, basamıyorsun hiçbir şeye. Basamıyorum. Ya düşünebiliyor musunuz? Polis arabasını polis arabası takip ediyor. Polis arabası polis arabasına Saldırıyor. Ne kadar komik değil mi? Vallahi billahi çok komik arkadaşlar. Çok komik. Hiç yakışıyor mu? Hiç yakışıyor mu? Ben de sonuçta devletin bir memuruyum gördüğünüz gibi. Ben de bir polisim yani. Yani bu polis arabasına hiç saldırılır mı? Ben de göreve gidiyorum. Evet, siz göreve gittiğiniz gibi ben de göreve gidiyorum. Gördünüz değil mi? Bir tane daha çıkmıştı önüme. Evet, onu da atlattık arkadaşlarım. Canlarım benim. Şimdi bunları atlatırsak sonra var ya sizinle birlikte öyle bir güzel operasyona gideceğiz ki. Ama bu sefer sadece araba kaçırma falan değil. Yani bu seferki biraz daha büyüteceğiz işleri. Daha da büyüteceğiz. Bugünkü var ya, var ya anlatmayayım, sürpriz olsun arkadaşlar. Ama çok heyecanlı, çok adrenalin dolu. Yani ya yaşayacağım ya öleceğim. Öyle bir yere gideceğim. Ya yaşayacağım ya öleceğim. Bak başka şansım yok. Ya içeri gideceğim ya kurtulacağım. Ya zengin olacağım ya fakir olacağım. O kadar tehlikeli yani. O kadar tehlikeli bir yere gideceğim. Ama benim oraya gidebilmem için ne yapmam lazım? Bu arabayı götürmem lazım. Yapabilir miyim bilmiyorum. Şu ana kadar başardım. Evet, şu ana kadar iyi gidiyoruz. Motora iyi bakıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Motorum orada sağlam duruyor. Onlar motoru çoktan almışlardır ama biz yine gider alırız. Sıkıntı var mı? Yok. Onlar da isterse götürsünler, zindana alsınlar. Ben onun içine girer alır çıkarım. Biliyorsunuz yaparım onu. Yaptım da çıktım da. Kuyudan da çıktım. Ondan sonra demir parmaklıkların arasından da kaçtım. Ben her türlü kaçarım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama bir keresinde kaçamadım. 5 yıl yattım biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi tutuştuk, şimdi tutuştuk çünkü 3 yıldızda ve arkamızda bakın solda kırmızı noktaları görüyorsunuz ya, onlar polis arabası. Onlar benim peşimde, önümdekiler de beni bekliyor. Niye bekliyorsunuz? Ben size Adana kebabı siparişi verdim, yemeğinizi yesenize. Ya bırakın beni, bırakın. Size bir haber vereyim mi? Bak bir tane size ihbar veriyorum. Arkadaki polis arabası öndeki polis arabasına saldırdı. Evet, 578 nolu, sonu 578 nolu bir tane araca saldırdı. Onlar şikayetçiyim. Alın onların hepsini. İçeri götürün. O arada ben yine gelirim. Size ifademi veririm. Evet. Yok arkadaş, yok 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 yok. Ben bırakmak zorunda kaldım artık arkadaşlar. Çünkü evet baya baya arttı bu polisler. Benim kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım arkadaşlar. O polis arabasını bir gün gelir alırım ben buradan. O sıkıntı değil ama benim buradan nasıl kaçacağım? <gasps> Eyvah.
Eyvah, etrafımı sardılar arkadaşlar, sarıldım. Sarıldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis arabasının hepsi gelmiş. Hepsi birden gelmiş. Yok arkadaş, ben bunları saldırmakla bunları temizleyemeyeceğim. Abo. Evet, yandık. Yandık arkadaşlar. Hiç şu anda telefonum da yok yanımda. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Benim acilen koruma ihtiyacım var. Allah, helikopter de gelmiş. Anam anam. Sen misin polis? Evet, polislerin arabasını alan. Sen ne yaptın ya mafyanın, sen ne yaptın bugün? Bayağı yaş tezgahı bastın bastın. Ben sana demedim ya yaşayacaksın ya öleceksin, ya zengin olacaksın ya fakir olacaksın. Ya kurtulacaksın ya da sonunda ne olacaksın? İçeride çürüyeceksin. Al işte, al işte, al işte, al işte. İten çomağı hazırla. Üzerime üzerime saldırıyorlar. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ben buradan çıkamayacağım. Anlaşılan burada kaldım arkadaşlar. Ben buradan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Ne biçim bir eve düştüm ya. Ben bu evi de bilmiyorum ki. Nereden kapısı? Kapısı nereden? Biri bana yardım etsin. Kaldım burada.